Bu akşam mahalleliyle kandilleşeceğiz. Sen de kendine çeki düzen versen iyi olur. Kandil ziyaretine öyle pasaklı pasaklı gidilmez. İnsanı acele ettirmesene Hızar.
Rasim! Rasim! Aç gözlerini Rasim! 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 Gözlerini açarsan sana bir tepsi kandil simidi veririm.
Ben iftardan sonra yerim. Kandilin mübarek olsun.
Sağ ol Rasim, senin de. Buyur, bunlar da kandil hediyen.
Bunlar çok. Ben de kandilleştiğim herkese biraz ikram ederim. Teşekkür ederim.
Bu sene kandil manisi yazmadın mı?
Uyumasın gözümüz, doğru olsun sözümüz. Mübarek kandil akşamı, ak olmalı yüzümüz.